Gençler selam. Ben Buğra Başkan. Ee, az önce yüzyılın aksiyonunu yaptım. Ancak hard diskte yer bitmiş. Maalesef. O yüzden çekime giremedim. Küfür ettim. Bol bol, bol bol küfür ettim. Lakin yapacak bir şey yok. Hani ne yapalım? Sağlık olsun, bir daha yaparız. Von Manstein, sen iyi bir askersindir. Seni biliriz İkinci Dünya Savaşı'ndan. Şimdi ne yapıyoruz? İngiltere'yi fethediyoruz beyler. İngiltere bizimdir. Her oyunda bana gıllık yapar kendileri. Hepinizi bir alayım oğlum. Yok yok, hepinizi alayım ben, hepinizi. Hepiniz gelin, hepiniz. Hepiniz görevi bitirin gelin. Şimdi diyeceksiniz ya abi, senin donanma İngiltere'yi yenmeye yetmez. Doğru gençler, yetmez. Benim donanma İngiltere'yi yenmeye yetmez. Ancak donanmaya ihtiyacım yok. Diyeceksiniz nasıl? Bakın burası İngiliz kanalı. Burada uçaklar kalkabiliyor. Bu kadar uçakların kalk- yakın kalkabildiği bir yerde bunların donanmaları bir cacığa yaramaz. Uçakların altına getirecek halleri yok donanmayı. O yüzden şimdi aynen donanmayı buraya çekiyorum. Ve hazırlıklara başlıyorum. Bu da benim marinlerim de vardı. Onlar da gelsin. Az önce ben maşallah deli ötesi bir tümeni piç etmiştim. Hemen onu gerisine koyalım. Buna priority ver bunlara. Bir an önce priority ver. Buna çılgın gibi asker üret. Evet. Hepiniz İngiliz kanalını tutacaksınız. Close Air Support yapmıyorsunuz. Ne kadar gemi varsa vuruyorsunuz. Ne kadar uçak varsa da vuruyorsunuz. Bu kanalı tutuyorsunuz gençler. Bu kanalda kuş uçmayacak. Burada yeni bir general var. Heinz Guderian. Bununla şuraya çıkmayı planlıyorum. Tabi amacım Dover almak. Dover alırsam Rommel'ı getirebilirim.
Siz de ee, şuraya gelin. Aynen şuraya gelin. Evet. Naval Invasion. Bunu ilk defa yaparken göreceksiniz beni. Hazırlanması gerekiyor tabii bunun. Biraz. Öyle hemen olmuyor. Sen de buraya geliyorsun. Donanmacık, sevgili donanmacık. Evet. Uçakların desteğiyle tutunuruz burada. Evelallah. Şimdi bir bakalım neler var. Alüminyum. Kromyum. Türkiye ver bana ya kromyumu. Türkiye'nin bol bol kromyumu var. Naval Bomber'ım yok benim diyor. E yapalım Naval Bomber. Seni mi kıracağım? Gene mi? Insufficient resources. Rubber. Alüminyum. Macaristan'da ne kadar çok alüminyum varmış. Tamam. Güzel. Sovyetlerin benimle işi yok şu anda. Sovyetler Finlandiya ile falan kapışmakla meşgul. Norveç almamışlar değil mi lan? Ha, aman iyi. Tamam, fabrikalar tam kapasite çalışıyor. Steel lazım bana. Sende bol bol vardır. Güzel. Başka Airwing mi var ya? Ben hepsini aynı yere koydum diye biliyorum. Western Poland mı? Allah Allah. Siz ne iş yaparsınız oğlum orada? Siz de gelin buraya. Burayı koruyan kimse buna söyleyin. <laughs> Burayı korumasına gerek yok. Heh, geldiler bunlar da. Evet, burayı koruyun. Tamam. Burayı korumanıza gerek yok ki.
Bütün gücünüzle buraya çömün. Ve bekleyin. Birlikler oluyor. Güzel. Guderian hazır mısın? Yürü. Hadi oğlum. Hadi. Çok güzel. Donanma araştırmaları da ardı ardına geliyor. Gelsin. Birazdan çıkartma başlayacak. Çıkartma başladı beyler. Beyler çıkartma başladı. Beyler çıkartma başladı. Ve indik. Şimdi burası çok önemli. Bütün gücünüzle. Ama bütün gücünüzle gitmeniz gerekiyor. Dover'ı almamız lazım. Dover'ı aldık. Dover'ı aldık. Harika. Rommel. Gel. <laughs> Rommel geldin mi oğlum? Hadi oğlum Rommel. Hadi oğlum Rommel. Rommel geldi. Beyler, İngiltere'ye geçmiş olsun. Rommel'ın ordusu indi. Artık bu saatten sonra İngiltere'nin bize karşı herhangi bir şansı olamaz. Yani bu iş bitti. Şöyle güzelce İngiltere'yi bir çizelim. Bu kim ya? Ha, Von Manstein'e geçti. Hayır. Rommel'a geç. Bitir bu iş. Hızlı bir şekilde hem de. Bekle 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 bekle. Uçaklar. Hepiniz buraya. Ama tek bir fark var. Bu sefer portlara değil. Bunların tanklarına manklarına saldıracaksınız. Araştırma bitmiş. Bakalım. Bu arada tanklarda biraz geri kaldık ya.
Steel bir. Ya arkadaş hasta mısın nesin ya, hadi. Evet şimdi. Ya bunu niye yapamıyoruz hala ya? After bir November. Oo. Danimarka ile kanka ol. Hmm. Evet, ben yukarılarda coşmak istemiyorum. Hmm. Şurada bir devam edelim de. Ya bir İngiliz am- şeyi alamadın ha. Rommel. Şaka mısın? Git şu Londra'yı al. Uçak desteği de verdim sana. Daha ne istiyorsun? Londra'yı alamadınız ya. Hadi oğlum. Alsanıza şu Londra'yı. Aldık Londra'yı. Londra bizim. Londra bizim. Yazık la bu İngiltere'ye. Şu an hayatının tokatını yiyor bizden. Rommel biraz elini çabuk tutar mısın? Sıkıcısın Rommel. Hmm. Donanma araştırmaları. Bir sev alalım da ne olur ne olmaz. Şöyle bir dursun köşede. Hadi push. Hadi push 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 push. İşte İngiliz donanması. Neredesin koçum?
Hadi sana yeni hedef verdim. Hepiniz buna gidin. Bu da çevirme falan yapacağız kendi kendimize. Ya İngiltere bittin işte. Japonya asker göndermiş. Niye gönderiyorsa? Öf öf öf, ne eksiğimiz var ha. Alüminyum otuz bir. Rubber iki. Bunları daha sonra yaparız. Yalnız nasıl bir güçlenmiş, güçlenmedir bizimkisi ya. Hmm. Öh. Macaristan'a bak. Hı hı. Evet, Bulgaristan. Bulgaristan'ı da çağır. Savaş bitti. Beyler, savaş bitti. Şimdi barış anlaşmasına gitmiş durumdayız şu anda. Bu İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan savaştı. Müttefik devletler yenildi bize karşı. Polonya'nın bütün topraklarını alıyorum. Malta'yı alıyorum. Gibraltar'ı alıyorum. Yani şuraları alıyorum. Şurasıyla Malta'yı aldım. Kıbrıs'ı alıyorum.
Belçika'nın ve şeyin bütün topraklarını alıyorum. Bir dakika. Bunları almayalım. Afrika'daki gereksiz topraklarına ihtiyacım yok benim. Bunlara boşu boşuna şey vermeyelim. Sadece bunları alalım. Afrika'daki topraklarından ne yaparsanız yapın. Hmm. Oo, buralar güzel. Buraları alalım ya. Buralardan sağlam materyal çıkar. Alalım buralar. Yok. Bir dakika, almayalım. Burayı evet. Burayı bir şey, Endonezya Cumhuriyeti diye bir mevzu yaptık burada. Evet, buralarda da hep bize bağlı devletler yaratıyorum. British Raj'ı da alıyorum. Hala skorum var. Hala bir şeyler alabilirim. Geri kalan topraklar, geri kalan topraklarını da alıyorum bunların ya. Siz de verin bütün topraklarınızı. Hepinizin torpaklarını istiyorum. Ver. Hepsini ver. Hiçbir şey kalmasın. İngiltere'nin Afrika'daki dorpaklarını da istiyorum. Hepsi benim. Hepsi benim. Hiçbirini vermeyeceğim sana. Buradan feci şey çıkıyor, materyal çıkıyor, çık çıkıyor ya. Ha, bir saniye. Dur, buraları almayalım. Ver. Hepsi benim. Şuradan şeyi de alalım. Şurayı da alalım. Lazım olur. dört yüz elli altı. Şimdi hmm, Filistin. Evet. Burada bir Filistin devleti kuralım. Filistin'e özgürlük gençler. Vallahi Filistin'i bile kurtardık ya. Yalnız Şöyle bir şey yapacağım. Oo, orası olmadı bak bu. Yani burayı kendime alayım da asker indiririm falan modundaydım ama tamam ya, sıkıntı yok. Hey, Filistin'de komple özgürlüğüne kavuşsun. Benim Orta Doğu ile ilgili öyle yardıra yardıra planlarım yok. Güzel. Kaç puan kaldı? Tamam. Evet, İngiltere'den de toprak alacağım. Dover'ı istiyorum. Kıyılarım benim. Evet. Burayı da alalım. Burayı niye alıyorsam?